GÜZELLİKLERİ, İYİLİKLERİ hep bir kenara bıraktık. Acılarla, üzüntülerle dolduruyoruz yüreğimizdeki resimleri. Hep nedense hep siyah ve gri renkler kullanıyoruz. Oysa güzel düşünmek, güzel yaşamak için kendimizi ve sınırlarımızı zorlamamızın gerektiğini bir türlü anlamıyoruz, anlayamıyoruz. Güzellikleri ve iyilikleri hiçbir çaba ve gayret göstermeksizin ayağımıza kadar zahmetsiz gelecek sanıyoruz. Oysa kocaman, kocaman bir yanılgı içindeyiz. Çünkü iyi yaşamak ve mutlu olmak sadece zenginlikle açıklanacak bir kavramlar silsilesi değil arkadaşlar. İyi ve mutlu yaşamak hangi şartta ve durumda olursak olalım o anın tadına varmaktır. Unutmayın ki arkadaşlar, bir tek hayatımız ve bomboş bir tuvalimiz var. Kimse orayı karalayıp huzurumuzu bozmadan alın elinize boyanızı ve fırçanızı, en mutlu renkleri sürmeye başlayın. Çünkü hayat, çünkü hayat boşluk kabul etmez ve boşluk bırakanları da asla affetmez.